Laparoskopi kelime anlamı olarak karın içerisinin gözlenmesi demektir. Tanım olarak ise karın içerisinin gaz ile şişirilerek optik kamera yardımı ile karın içi organların gözlenmesi ve gerekli durumlarda ise cerrahi işlemlerin yapılması prosedürüdür. Jinekolojide laparoskopi ise bu prosedürün kadın iç genital organlar için kullanılmasıdır. Jinekolojik laparoskopi tanısal olarak açıklanamayan kronik pelvik ağrı ve açıklanamayan infertilitede kullanılırken tedavi amaçlı olarak miyom, endometriozis, over yani yumurtalık kistleri ve tümörleri, dış gebelik, tubovaryan apse, rahim vajen sarkması, idrar kaçırma ve jinekolojik kanserlerin tedavisinde kullanılmaktadır. Laparoskopik olarak yapılan jinekolojik ameliyatlar, histerektomi dediğimiz rahim alınması, ooforektomi yani yumurtalıkların alınması, kistektomi dediğimiz yumurtalık kisti alınması, salpenjektomi yani tüplerin alınması, miyomektomi miyomların çıkarılması, tüp ligasyonu tüplerin bağlanması, adezolizis dediğimiz karın içi yapışıklıkların açılması, tüplerin açılması, sakrokolpopeksi yani rahim sarkmasının düzeltilmesi ve rahim kanseri cerrahisi olarak sıralanabilir.